Siz bu fotoğrafla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii biraz önce de vurguladım. Arada bir asır var. Yani Türkiye'nin gelişimi var, laikliğin anayasamızda girişi var, dünyadaki gelişmeler var, Avrupa'daki kanlı olaylar var.
Laikliğin anayasaya girişi de 33
Yani evet, en son giren ilkelerden birisi.
galiba, evet.
Yani laikliğin bayağı uzun bir süreç. Şimdi ben bunlar olmuş olmamış tartışılmasın istiyorum. Yani dini motivlerin, dini objelerin, dini ilkelerin siyasetin konusu olmaması gerektiğine inanıyorum. Yani kapalı ortamlarda, sosyal ortamlarda, özel ortamlarda bunlar konuşulur, tartışılır. Ama böyle bütün kamu görevlilerinin, devlet yetkililerinin olduğu bir ortamda bu işte Diyanet İşleri Başkanı'nın gittikçe protokolda da etkinlikte de öne doğru çıkışından, şimdi askeri vesayet tamam yanlıştı. Ben gerçekten korkuyorum yani ve önlemek için de mücadele ediyoruz, siyaset yapıyoruz, her ortamda konuşuyoruz.
Neden korkuyorsunuz?
Bir diyanet vesayetinin Türkiye'nin üzerine, Türk siyasetinin üzerine çökmesinden korkuyorum. Biraz önce Zafer Bey haklı olarak dedi ki İmamoğlu da camide Kur'an okudu. Yarış var. Bu yarışın sonu nereye gider? Diyanet vesayetinin siyasetin üstüne çökmesine gider.
Diyanet'in nasıl bir gücü var ki öyle bir vesayet?
Gidiyor işte, bakın nasıl bir gücü var görüyoruz.
Hayır, şöyle askeri vesayet deyince hani silahlı kuvvetler gücü var, darbe yapıyor. Diyanet ne yapacak ki?
Bakın şimdi
Hani vesayet kurmak için bir gücünüzün olması lazım. O anlamda söylüyorum.
en büyük gücü insanların inancı.
Türkiye'de 110 bin cami var.
İnsanların şeyi. Şimdi Diyanet bir parti kursun. Bakın o kadrolarıyla, inançlarıyla, insanların psikolojisine etkisiyle, değerleriyle yani ilk üçe girer. Sonra da iktidar olur Türkiye'de. Engelleyemeyiz.
5 Şubat 1937'de girmiş laiklik anayasamıza.
Engelleyemeyiz vallahi. Evet.
28'de dini İslam'dır ibaresi çıkarılıyor.
İbaresi çıkıyor.
Çıkarıldı yani.
37'de laiklik giriyor.
37'de laiklik anayasaya.
Bir de bir şey eksik söyledim.
Benim korkum o yani. Benim korkum o, estağfurullah.
Çok özür dilerim. Kısa bir şey söyleyebilir miyim? Hakan Bey. Söylediğim şeyin anlamı şuydu. Şimdi insanlar yani dediğimi tam iki cümleyle özetlemek istiyorum. Bakın neden simgesel önemi var dedim biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de bütün hukukun tanımı var ya içeride. Mesela hırsızlık yapana ne ceza verilecek? Kur'an'da yazılıdır. Bilmem zina yapan bilmem kim için yazılıdır. Kadın erkek aile hukuku yazılıdır. Şimdi siz bu yasaları uygulamıyorsunuz bu ülkede. Uygulamadığınız yasalarla ilgili başka yasaları uyguladığınız bir binanın açılışında Kur'an okumak simgesel anlamda farklı dedim. Siz o yasaları uyguluyor olsanız, yani şeriat yasalarını İran'daki gibi, Suudi Arabistan'daki gibi binada Zaten o hukuk binası o yasaların uygulandığı bir bina olacaktır. O zaman o Kur'an-ı Kerim'i okutun orada. Ama siz bambaşka yasaları uyguladığınız bir binanın açılışı o. Tezat dediğim, simgesel önem dediğim bu.
Anladım ama işte yani sonuçta o da diyecek ki size ya kardeşim tamam biz laik hukuku benimsiyoruz, laikliği benimsiyoruz. Ayırmışız dinle devlet işlerini birbirinden.
Ama burada
Ha burada da dua ediyoruz yani. Bu ne simgesel mimgesel.
Duayı herhangi birisi etsin.
Duayı gidip saygı içinde camide yapması lazım.
Diyanet İşleri Başkanı niye ediyor?
Orada değil. Ve ben Hakan Bey'den de şöyle ayrılıyorum. Parlamento açılışında da ben böyle bir dua kabul etmiyorum. Veya
Atatürk'ün yaptığı bir şeyse bir bildiği vardır de yani.
hatta hayır, o laikliğin girişinden, anayasaya girişinden önce yaşanan bir sahne. Karıştırmayın bunları. Hiçbir zaman bakın, hayır, laiklik anayasaya girdikten sonra ve Türkiye Cumhuriyeti bugün anladığımız laik demokratik hukuk devleti
Karıştırmayayım da Atatürk ikili mi yapıyordu abi? Aşk olsun yani.
Ya bu fotoğraf 1937'den önce çekildi diyor.
vasfına eriştikten sonra Atatürk'ün
Tam onu biliyorum
Öyle diyor.
parlamentoda böyle bir fotoğrafını bulamazsınız.
da.
Ve ben diyorum ki
Ama bu dediğiniz Atatürk'ün iki farklı davranış sergilediğini anlamına da gelir de onu kabul et.
hayır, o anlama gelmez. Hayır, herkes ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. O anlama gelmez.
Peki.
Cuma günleri, bakın, Cuma günleri bir başbakan veya cumhurbaşkanının bir camiden çıkıp sonra medyaya orada konuşmasını, bunu da yanlış buluyorum.
yasalara ve anayasaya uyduğunu
Bu da bence antilaik. Bu da yanlış. Bir caminin çıkışı bir siyasi etkileşim noktası ve bir Türkiye'yi yöneten insanın oradan siyasi görüşlerini bildireceği yer değildir. Saygı içinde insan gider, camide namazını kılar, çıkar, sonra gider basın
Ama şimdi ya Bedri Bey hakikaten bu bizi hiç iyi bir yere
Ben
toplantısı yapar kendini
götürmez.
zaten meclis demedim.
o.
Hiç iyi bir yere götürmez.
Bina dedim. Bina açın.
Bir Zafer Şahin bir şey söylüyor.
Meclis demedim ben.
Evet Zafer Bey, dinliyorum.
Ya şimdi Ahmet Bey bakın bu bizi hiç iyi bir yere götürmez. Yok cuma günü konuşma laiklik elden gider. Pazar konuşsa bir sıkıntı var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Ya yapmayın Allah aşkına yani toplumsal hayatı anlamazdan falan gelmiyoruz Bedri Bey.
Anlamazdan geliyorsunuz, yapmayın. Ya Zafer Bey, sizi ne kadar sevdiğimi bilirsiniz, yapmayın.
Bakın siz şimdi bakın siz kafanızdaki yaşam modelini, hayat akışını toplumun tamamına kabul ettirmeye çalışıyorsunuz.
Bunu demiyoruz.
Zaten 80 yıldır mesele bu. Biraz hoşgörü gösterebilseniz, biraz empati yapabilseniz zaten bir sorun yok. Bakın ben az önce de söyledim. Sayın Kılıçdaroğlu da geçen hafta ne güzel gitti. Hacı Bektaş Veli anma törenlerinde son derece güzel katıldılar, icra ettiler. Ne oldu? Laiklik mi elden gitmiş oluyor? Ya da şimdi mi laiklik elden gidiyor? Amerika'da başkanlar İncil'e basarak yemin edip göreve başlıyorlar. Daha bundan 6 ay önce Macron'a Papa papazlık görevi verdi gitti işte. Yani ne olmuş? Fransa dünyanın laiklik konusunda en öne gelen ülkesi değil mi? Yani bunları sanki çok aşılması zor, Türkiye'yi büyük tehlikelere sevk edebilecek olaylar gibi göstermek doğru değil.
Zafer Bey, İncil'de hukuk yok. Hukuk tanımı yok. Medeni hukuk yok. Ceza hukuku yok.
Bir de şu var, şunda bir yanlış O binanın açılışı için edilen bir dua. Yani adli yıl açılış diye yapılmış bir şey değil. Binanın açılışı dolayısıyla yapılmış bir şey ya. Yani burada bu kadar ama efendim cuma günü cami çıkışında açıklama yapamaz.
Tesadüfe bakın hangi güne denk geliyor.
Bakın şimdi Bedri Bey, bu bence bizi çok tehlikeli bir yere götürür. Ya niye cuma günü açıklama yapamasın cami çıkışında?
Ben cuma günü açıklama yapılmaz demedim.
Yani buna ne mani var? Ne oluyor?
Demediğim şeyler yapmayın. Ben size cuma günü açıklama yapılmaz demedim. Cuma günü isteyen sokaktaki sade vatandaş, isteyen milletvekili, isteyen cumhurbaşkanı, isteyen sporcu gider cuma namazını kılar. Ama daha sonra siyasi demeçlerini vereceği ve halkla siyasi etkileşim ve yorum yapacağı yer, oradan çıkar gider ister bir valiliğe, ister kendi makamına, orada bütün siyasi şeylere cevap verir. Ben diyorum ki onun yeri burası değil diyorum. Bu da benim görüşüm. Bu da benim anlayışım ve laikliği yorumlayışım.
Haklısınız.
Ben bunu doğru bulmuyorum Zafer Bey.
Ben sizin görüşünüze saygı duyuyorum. Ben de şu noktada Hakan Bey'de bir itirazım var. Bence Kemal Bey o gün son derece doğru olanı yapmıştır. Bir genel başkan yardımcısı da bir tweet attıysa onun attığı tweet'e kadar da herhalde müdahale edecek hali yok. Ama bence orada kalarak, duaya eşlik ederek son derece doğru bir şey yapmış, bir hareket yapmış CHP lideri.
Ben yanlış yapmış, itiraz etmeliydi demedim ama Zafer Bey.
Benim görüşüm de böyle.
Ben şunu söylüyorum. Ya o demeci verdirtmeyeceksiniz.
Tabii tabii, hayır. Hani genel başkan yardımcısının attığı tweet'e müdahale edemeyebilir.
Niye müdahale etmesin canım? Liderlerin dediğinin dışında hiçbir şey olmaz partilerde. Türkiye'de parti diye bir şey yok.
Ya Hakan
Belki de o
Liderler var.
Bey nereden bilsin Gökçe Hanım'ın attığı tweet'i, ya böyle bir tweet attı.
Birkaç cümleyle ben katkı vermek istiyorum.
Tweet değil ya, resmi açıklama.
Şimdi bakın, cami inanan milyonlarca insanın kendilerini Allah'la bütünleştikleri, imanlarının gereğini yerine getirdikleri son derece kutsal bir yer.
Bedri Bey
Bu noktayla ve dua ile siyaseti birbirine karıştırmayın. Bunlar ayrı alanlar. Nasıl bir hakem maçtan önce dua etmiyorsa, nasıl burada
nasıl etmiyor? Futbolcuların hepsi girerken haç işareti çıkartıyor biliyorsunuz değil mi?
futbolcu edebilir, futbolcu edebilir, hakem etmez. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada
Onlar da ediyor.
hakem de ediyordur ya.
O da ediyor.
Ama
içinden
Hakem de etsin
göstermez.
eder.
ya.
En azından
Ha
Hakem de
İçinden
tarafsız.
etsin.
göstermez.
isterse eder. O kadar.
Tarafsız olmaz zorunda yani.
Bunun gösterişi olmaz.
Tarafsız olmak için mi yapıyor onu?
Bu tavra da
Yapamaz.
Evet, evet.
itiraz ediyorlar ama.
Şimdi birincisi Diyanet vesayetinden bahsetti
Hasan Bey.
Evet.
Dursun Bey.
Yani öyle bir tehlike var.
Elhamdülillah çok şükür ki Türkiye'de bir Diyanet İşleri Teşkilatı var ki Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş. Onun sayesinde bir dakika.
Ama kendileri bunu hatırlamıyor. Kendileri Atatürk'ün kurduğu bir kurum olduğunu hatırlamıyor.
Ya ben sizin sözünüzü kesmedim. Lütfen.
Özür dilerim, buyurun.
Lütfen.
Özür dilerim.
Çünkü biraz önce hani Afganistan örneğini verdiniz, İran örneğini verdiniz. Oralarda gittik, gördük, gezdik, baktık, konuştuk, birçok insanla da tanıştık. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anlamak istiyorsanız Taliban'a bir bakın ya da Afganistan'daki yıllardır devam eden, o 79'dan bu yana devam eden işgalden sonra kurulan örgütlerin yapılarına bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bu bir. İki.
Ben onlara baktığımda Atatürk'ün önemini anlıyorum.
Tamam işte Atatürk'ün kurduğu
Tamam. Atatürk'ün kurduğu
Benim de
Diyanet'in
Diyanet'ten bahsediyorum ben de.
içimden bu laf geçti biraz ama.
Gelin Irak'a.
Şimdi içeride Ahmet Bey'e bir anımı paylaştım.
Ama ben bitirebilir miyim?
Evet. Ondan sonra onu ben paylaşayım.
Bitireyim, siz de buyurun. Yani ben not aldım buraya. Siz dediniz Diyanet vesayet. İkinci husus, başımızın belası, coğrafyamız açısından söylüyorum ki dünyanın başının belası, DAEŞ diye bir terör örgütü var. Bu terör örgütü Afganistan'da da var, Irak'ta da var, evet. Türkiye'de de var. Onu da söylüyorum. Eğer Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir başkanlığımız olmamış olsaydı, hatta ve hatta bir ilerisini daha söylüyorum, size kısmen orada katılıyorum. Çoğu çok açıldığına vurgu yaptın ama İmam Hatip liseleri olmamış olsaydı, yani dini eğitim merdiven altına inmiş olsaydı, maalesef ki DAEŞ gibi birçok terör örgütlerinin Türkiye'de daha güçlü bir şekilde sosyolojide yer bulma ihtimali vardı. Niye yer bulamadı sorusunun cevabı, niye Türkiye'de radikalizm bu kadar güçlenmedi sorusunun cevabı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın varlığıdır.
Doğru. O doğru. Doğru.
Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nı varlığını bir vesayet olarak düşünürseniz bunu kabul etmem.
Ya da bu işlerin legalize edilmesi.
Bu birincisi.
Bak şimdi yine çelişki var. Bak varlığı demedim ben.
İkincisi
Gittikçe siyasette, devlet yönetiminde, bu resimlerde artan rolü, protokolde o da bir semboldür, artan rolü bizi önümüzdeki dönemde eğer biri dur demezse, vatandaş dur demezse, seçmen dur demezse
artan rolü.
Simgesel bir
Dursun Bey, bir şey sor.
bir diyanet vesayetini, evet,
Size bir şey söyleyeceğim. Yani Diyanet'in varlığının, Hasan Bey'in sözünü ettiği türde yararları, önemli görevleri vardır.
onu sorgulamıyorum ben. Atatürk yani çok önemli bir görev. Tabii onlara aynen katılıyorum.
Ben diyor orada bir problem görmüyorum diyor.
Mesela protokoldeki yeri neden ilerliyor Diyanet'in?
Neden ilerliyor?
Neden ilerliyor? Ne oldu da ilerliyor?
Nereden ihtiyaç duyuldu yani?
Neye ihtiyaç duydunuz Hasan Bey?
Ülkeyi savunan, şehit olan, gazi olan genel komutanları temsil eden Genelkurmay Başkanı'ndan ne kadar önemli de onun önüne geçti.
ben oradaki tabii ben onu söyleyeyim. Yok. Bence çok teknik bir şey bu. Cumhurbaşkanlığı hükümet modelinde
Benim vesayet dediğim bu işte.
Türkiye'de biliyorsunuz MİT müsteşarlığıydı, MİT başkanlığı oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı da doğrudan bir başkanlık olarak doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlandı. Biliyorsunuz Genelkurmay Başkanlığı da Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı.
Hep öyle.
Yani burada bir yeni sistemde Sadece ve sadece Cumhurbaşkanlığı hükümet modelinin bir teknik meselesi.
Yani çok özür dilerim.
Böyle bakıyorum ben.
Diyanet İşleri Başkanı'nın, bir dakika.
Doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı.
Diyanet İşleri Başkanı'nın protokoldeki yerini öne geçirmek için yapılmış bir düzenleme değil, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği teknik düzenlemedir bu.
Teknik bir sonucu. Evet yani evet aynen bunu demek
Bunu mu demek istiyorsunuz?
MİT Başkanı niye arkasından gelmedi, Genelkurmay Başkanı önüne geçmedi?
istiyorum. Ben böyle görüyorum. Şimdi ya tamam devam edelim.
Çelişki. Yok öyle bir şey. Yani siz şimdi tezlerinize gerekçe arıyorsunuz, zorlanıyorsunuz.
İkinci husus yok elbette. Şimdi tezlerime tabii ki gerekçe arayacağım. İkinci husus
Zorlandığınız konusunda da <laughs> elbette diyor musunuz?
Yani.
hayır bazı konularda elbette ki savunmam da eğer zorlanırsam yani inanmadığım bir şeyse savunmam da niye savunayım?
Aynı tez gereği MİT Başkanı'nın da hemen arkasında gelmesi lazım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama asıl oraya geleceğim. Ben dahil birçok dindar, yani benim geçmişim ortada olduğu için söylüyorum. Cumhuriyetle barışmak, Cumhuriyetle beraber yaşamak için, Cumhuriyete sahip çıkmak ve Cumhuriyetin değerleriyle barışmak için muazzam bir çaba içerisindeyiz. Uzun zamandır. Biliyorsunuz 2 yıl önce 10 Kasım'da Cumhurbaşkanı Erdoğan 10 Kasım mesajında böyle çok önemli şeyler söyledi. Aa, bir de baktık Mustafa Kemal Atatürk meğerse birilerinin tekelinin altındaymış. Yani bize bırakmıyorlar Mustafa Kemal'i. Şimdi ben defalarca söyledim. Bir kere yani şimdi biliyorsunuz çok daha güçlü bir kutlama oldu.
Ne oldu ki o 2 sene önce 10 Kasım'da anlamadım ben. Anma oldu.
Tabii çok özür dilerim, anma oldu.
Evet, evet. Evet.
Anma oldu.
Doğru.
Yani ne oldu?
Ne oldu? Bir dakika, Mustafa Kemal Atatürk kimsenin tekelinde olmadığı ortaya çıktı.
Kimsenin tekelinde değilmiş.
Ama
Olmasın zaten.
Zaten olmasın.
bir çevre tabii ki bir çevre aman yok sen Mustafa Kemal diyemezsin, Atatürk diyemezsin. Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Paşa diyemezsin. Bir dakika, sadece Erdoğan için demiyorum ben.
Erdoğan'a mı dediler bunu?
Yani dindar muhafazakar kesimin tamamına. Bakın iki tane hayatım, Allah isterseniz buradan arşivden çıkartırım.
Kim dedi ya? Ben hiç duymadım böyle bir şey.
Yani çıkartabilirim. İki tane,
Ya Atatürkçüler eğer Erdoğan AK Parti Atatürk'ü anıyorsa bundan ancak memnuniyet duyması lazım
evet, mutlu olmaları gerekiyor
Evet.
değil mi?
değil mi?
Alkışlarız.
Ben de öyle söyledim ama orada bile eleştirecek yer bulmuşlardı.
Evet.
O ayrı bak.
Şimdi iki tane örnek vermek istiyorum. 1900
Bu o örnekleri reklamdan sonra verir misin?
Peki. Tabii.
Ya bazen ben de şimdi oturuyorum yazı yazıyorum Atatürk'le ilgili, ya işte çok önemli diyorum.
Evet, güzel bir yazınız var, paylaştığınız bir yazınız var.
Ya şimdi adam bana diyor ki ha aklın şimdi mi başına geldi?
Yo, çok yazdı. Çok, birkaç kere yazdı.
Bilmem hani sen işte ya
Yo, en çok paylaşılan bir
He.
kardeşim yani sen ne yapmaya çalışıyorsun? Atatürk'e yaklaşan insanları Atatürk'ten uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun?
Aynen aynen. Ben o işe çok kızıyorum. Ha.
Yani nedir?
Ya birisi Atatürk'e sahip çıkmışsa mutlu ol kardeşim.
Derdin ne senin ya?
Hayır, eleştirecek illa bir şey buluyor. Hayret bir şey.
Evet ya derdin ne senin ya? Gerçekten inanılır bir şey değil yani.
her şeye karşı olan tipler var tabii.
Evet yani böyle bir marjinal şeyler.
Maalesef. O muhalefet anlayışı çok yanlış.
Evet, yanlış.
Kısa ara.